Merhabalar arkadaşlar, Test Atölyesi YouTube kanalımıza More to Write kategorimize bir kez daha hoş geldiniz. Öncelikle ilginiz ve desteğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Ve hemen mottomuzu hatırlatıyorum. Ne diyorduk? Test Atölyesi'ne üye ol, İngilizce'de kendine yatırım yap. Ve yatırımımız devam ediyor. Bu ayki ilk materyalimiz Causatives. Ben bir şöyle ekranı açayım, paylaşım yapayım. Buradan devam edeyim istiyorum. Evet, cümlelerimiz yine aralıklarla geldi. Çünkü çıktı alınca rahat rahat aralarına yazın istiyoruz. Ve on tane cümlenin sonrasında şöyle bir cevap anahtarımız var. Hemen geri yukarı çıkıyorum. Causatives konusunda biraz böyle bir iki noktaya değinmek istiyorum. Sonrasında eğer çeviride bir sıkıntı yaşarsanız hemen cevap anahtarına gidin ve tersten ilerleyin. Evet, ayın ilk materyali şu an sizlere ulaşmış durumda. O zaman sonraki materyallerde görüşmek üzere diyorum. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.